Ozanlar benden erkek kahramanın karşısına diz çöküp merhamet dilenen bir kadın olarak bahsetti. İlaç katarmışım tatlı şaraplarına. Büyüleyip domuza çevirmişim hızlı giden gemilerin tayfasını. Baba evini unutturur, Sıla'ya kavuşmalarına müsaade etmezmişim. Ne demeli? Kadınlara haddini bildirmek, ozanların en sevdiği vakit geçirme biçimidir. Yerlerde sürünüp ağlamazsak gerçek bir hikaye olmazmış gibi. Ama yanılıyorlar. Yanılıyorsunuz. Cadılık illa nefret, kıskançlık ya da başka türlü bir kötülükten doğmaz. Ben ilk büyümü aşkımdan yapmıştım. Ben, Helios'un kızı, Aye Aye cadısı Kirke. Hayatım boyunca trajedinin beni bulmasını bekledim. Bulacağından hiç kuşkum yoktu. Çünkü başkalarını hak ettiğimi düşündüğümden daha fazla arzum, isyanım ve gücüm vardı. Yıldırımları üstüne çekecek şeylerdi bunlar. Ve bir gün artık bu dünyaya dayanamayacağım diye düşündüm. Bunun üzerine denizin derinliklerindeki kadim bir tanrı seslendi. Öyleyse çocuğum, başka bir dünyaya.